Donanım Haber'den herkese selam. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Samsung Galaxy Tab A8 modeline yakından bakacağız. Bakalım bu ürün bizlere neler sunuyor. Her zaman olduğu gibi kutu içiyle başlamak istiyorum. Kutudan ürünümüzün kendisi, bir adet şarj adaptörü ve USB-C kablosu çıkıyor. Bir tarafı USB-A, bir tarafı USB-C olan bir kablo ile karşılaşıyoruz. Burada bir ufak bir detay var. Bu ürün normalde 15 wattlık bir hızlı şarjı destekliyor ama ürünün kutusundan çıkan adaptör maalesef 15 wattlık bir hızlı şarj adaptörü değil. Ortalama 8 wattlık bir gücü bizlere sunabiliyor kutudan çıkan adaptörümüz. 15 watt olacak şekilde bu ürünü şarj etmek isterseniz ek bir şekilde para verip bu adaptörü satın almanız gerekiyor. Gelelim tasarım tarafına. Ürünümüzün ekranı 10.5 inç büyüklüğünde. Ekranın orta üst tarafına da ön kameramız konumlandırılmış durumda. Çerçevelere baktığımız zaman da nispeten biraz kalın çerçevelerle karşılaşıyoruz. Ama bu fiyat bandına baktığımız zaman aslında ki bu ürün 2300 liradan başlayan fiyatlarla satın alınabiliyor. Gayet ideal bir kalınlıkla burada karşılaşıyoruz. Çerçeveler tarafında zaten ekran kasa gövde oranımız %80 seviyelerinde ilerliyor. Peki şimdi ne yapalım? Sağ tarafla devam edelim. Ürünün sağ tarafına baktığımız zaman iki adet hoparlör deliği görüyoruz. Tip C portunu görüyoruz ve 3,5 metrelik kulaklık girişi de burada bizleri karşılıyor. Ürünün sol tarafına baktığımız zaman da yine iki adet hoparlör deliği bizleri karşılıyor ki bu fiyat bandında 4 adet hoparlöre sahip olan bir tablet incelemek gerçekten şaşırtıcı. Çünkü 2300 TL seviyelerinde ki diğer modellere baktığımız zaman görüyoruz genelde işte tek hoparlör, çift hoparlör genelde görmüyoruz. Tek hoparlörlü yapılar bizlerin karşısına çıkıyor. Bu ürüne toplam 4 adet hoparlör konumlandırılmış ki hoparlörün ses seviyesi, ses performansı oldukça başarılı. İlerleyen bölümlerde zaten buna ek bir parantez açıyor olacağım. Ürünün üst tarafıyla devam edelim. Burada bizler ses ve güç butonlarını görüyoruz. Ürünün alt tarafında da microSD kart yuvası konumlandırılmış durumda. Bu ürünün hafızasını 1 TB'a kadar microSD kart yardımıyla yükseltebiliyoruz. Samsung'un en sevdiğim olaylarından bir tanesi bu. Eğer microSD kartı koyuyorsa 1 TB'a kadar yükseltme yapabiliyorsunuz. Özellikle tablet tarzı ürünlerde hafıza kartı çoğu kullanıcının önemsediği bir şeydi. Bu tablette de microSD kart desteğinin yer alması bence önemli. Altını çizmiş, vurgulamış olalım. Sıra geldi malzeme tarafına. Ürünü hemen arka tarafına çevirelim. Çünkü burada bizler metal malzemeyle karşılaşıyoruz. Dokunduğunuz zaman size vermiş olduğu hissiyatı oldukça güzel ve dayanıklılık açısından da metal malzeme bizler için büyük avantajları bünyesinde barındırabiliyor. Bu fiyat bandına baktığımız zaman aslında bazı markalarda bizler plastik malzemeye sahip olan tabletlerle karşılaşıyorduk. Samsung tarafının metal malzeme kullanması bu ürünü fazlasıyla ön plana çıkarmış ki bu ürünün farklı renkleri de bulunuyor. Bize gelen ürün siyah renge sahip. Sizler farklı renklerdeki ürünleri de satın alabilirsiniz. Ek olarak kameramız da arka tarafa konumlandırılmış durumda. Kendisi yuvarlak bir yapıya sahip. Peki Enes, bu ürün kaç gramlık bir ağırlıkla beraber geliyor? Ürünümüzün ağırlığı 508 gram. 10.5 inçlik bir tablet olduğunu göz önüne aldığımız zaman Oldukça ideal bir ağırlığa sahip olduğunu söyleyebilirim. Uzun uzun kullandım. Hani elimde tuttuktan sonra böyle of bıraktım, iyi ki de böyle kollarım rahatladı hissiyatı ortaya çıkmadı. Oldukça ideal bir ağırlığa sahip olduğunu söyleyebilirim. Tasarım detaylarından sizlere bahsetmiş olduk. Şimdi gelelim ekran tarafına. Bu ürünümüzün ekranı 10.5 inç büyüklüğünde. Ekranda kullanılan panelde TFT LCD panel. Ekran kasa gövde oranımız da %80 seviyelerinde. Ekran hakkında konuşmak gerekirse az önce bahsetmiş olduğum nispeten uygun fiyat meselesi burada devreye giriyor. Panelimiz TFT bir panel. Çok canlı renkler beklemek doğru değil. Fiyatının ürünü olduğunu söyleyebilirim. Medya tüketimi açısından da kötü bir deneyim sunmuyor ama canlı renklere de sahip değiliz. Bu ayrımı yapabilmemiz gerekiyor. Netflix özelinde de tüketim yaptım. En önemli kısım L1 kodeğiydi. Bu üründe L1 kodeği bulunuyor. L1 kodeği nedir? Sizlerin bu ürünlerle beraber Full HD görüntülere erişim sağlayabileceğiniz anlamına gelen bir kodek kendisi. Diyelim ki bu üründe L1 kodeği yer almasaydı 480p SD görüntülerle kullanabilecektiniz bu tableti Netflix'e girdiğiniz zaman. Düşünsenize ne kadar kötü bir şey. Sen tablet alıyorsun, ekranı 1920-1200 çözünürlüğünde ama girdikten sonra neyle karşılaşıyorsun abi? SD görüntüler. Neden SD görüntü? Çünkü kodek yok. Bunu tepe model cep telefonu üreticileri de yapıyor. Bu kodeğe sahip olamıyorlar. Bu tarz konularda Samsung'un lisanslama yapması benim fazlasıyla hoşuma gidiyor. Bu üründe de L1 kodeği konumlandırılmış durumda. Aldıktan sonra Full HD olacak şekilde Netflix'te tüketimlerinizi yapabilirsiniz. Ek olarak sizler bu ekranı ikiye bölerek de kullanabiliyorsunuz. Ne anlama gelecek bu? Diyelim ki bir tarafta kitap okuyorum. Kitaptan okuduğum kısımları da not almak istiyorum. Yan tarafta not defteri açarak, bir tarafta kitap açarak da bu ürünü kullanabilirim. Tabletlerin aslında zaten akıllı olmasını etkileyen noktalardan bir tanesi de bu. Ekranı ikiye bölüyorsun ve rahat rahat kullanımlarını yapabiliyorsun. Oyun oynama konusuna da biraz değinelim. Ben bu ürünle beraber oyunda oynadım. 10.5 inçlik ekran oyun deneyimini gayet güzel bir hale getirebiliyor. Özellikle ben simülasyon oyunlarını çok seviyorum tabletlerde. Bir tane yanlış hatırlamıyorsam tır oyunu vardı, onu indirdim. Tır oyununda bütün kontrolü rahat bir şekilde bu 10.5 inçlik ekranda yapabildim. Bu açıdan güzel bir deneyim elde edebiliyorsunuz. Diyelim ki daha büyük ekrana sahip olan bir tablet istiyorsanız o zaman Samsung'un diğer modellerine de göz atabilirsiniz. Ekran özelliklerimiz genel olarak bu şekildeydi. Genel bir değerlendirme yapacak olursak şunu söyleyebilirim. Beklenti meselesi burada fazlasıyla belirleyici olacaktır. TFT paneli sahibiz dediğim gibi. IPS LCD ya da AMOLED gibi bir performans sunmuyor bu panel. Ama bu fiyatlara baktığımız zaman da diğer rakiplerde de karşılaştığımız panel türlerinden bir tanesi. Burada tamamıyla karar sizlere kalmış durumda. Peki şimdi ne yapalım? İşlemciye değinelim. Bu ürünün kalbinde Unisoc Tiger T618 işlemcisi yer alıyor. 12 nanometre üretim aşamasından geçen bu işlemciyi de 3 GB RAM ve 32 GB'lık depolama alanı eşlik ediyor. Depolamanı isterseniz microSD kart yardımıyla 1 TB'a kadar yükseltebiliyorsunuz. Tabi bu işlemciyi test yapmadan bırakmazdık. Geekbench ve Antutu testini de yaptım. Sizler şu an ekranda bu skorları görüyor olacaksınız. Bu ürünü farklı cihazlarla kıyaslamak isterseniz bu skorları kullanabilirsiniz. Peki Enes, bu bahsetmiş olduğum işlemci Snapdragon tarafında kime denk geliyor? Kimden daha üstün? Burada bizler Snapdragon 665'e geliyoruz. Aslında giriş orta segment diyebileceğimiz bir işlemci kendisi. Bu fiyatlara baktığımızda bu tarz bir işlemciyle karşılaşmamız oldukça normal. Ek olarak bir test daha yaptım. Bu cihazın işlemcisini 15 dakikalık bir stres testine tabi tuttum. Bu stres testi ne işe yarıyor? Bu cihazın işlemcisine bir yük biniyor ve bu yük bindiği zaman cihazın işlemcisi performansının ne kadarını koruyabiliyor? Biz bu programla beraber bunu test edebiliyoruz. 15 dakikalık test boyunca cihazımızın işlemcisi performansının %95'ini koruyabildi ki bu bir tablet için oldukça iyi bir değer. Çünkü tablet bataryaları bir tık daha fazla ısınır. Bünye olarak insanların aklında o kalmıştır. Bu üründe mesela ben ısınmayla karşılaşmadım. Isınmayla karşılaşmadığım için de %95 performans korumayla karşılaşabildim. Yani bu ne anlama gelecek? Güzel bir örnek vermek istiyorum sizlere. Birinci dakikadaki oyun deneyiminizle 15. dakikadaki oyun deneyiminiz aynı olacak. Isınmaya bağlı bir performans kaybıyla burada karşılaşmayacaksınız. İşlemcinin performansını bu tablet üzerine yorumlayacak olursak şunu söyleyebilirim. Genel olarak akıcı bir deneyim sunuyor ama bazı durumlarda da ağırlaşmanın olduğunu hissedebiliyorsunuz. Mesela işte menüler arası geçiş yaparken, uygulama arası geçiş yaparken bunu hissedebilirsiniz. Burada yapmanız gereken şey şu: bellekte uygulama biriktirmemeniz gerekiyor. Bellekte biriktirmiş olduğunuz uygulamalar, çünkü RAM'imiz 3 GB, burada RAM'i doldurduğu için bu tarz ağırlıklarla karşılaşabilirsiniz. Tabii ben bu ürünü oyun oynamak için de kullandım. PUBG Mobile'da hatta kullanımlarımı yaptım. HD ve yüksek ayarlarda gayet akıcı bir şekilde oyunumu oynayabildim. Herhangi bir ağırlaşmayla karşılaşmadım. Uzun süre kullanım yaptıktan sonra da herhangi bir FPS düşüşü yaşanmadı. Gayet rahat bir şekilde oyunumu oynayabildim. Şimdi sıra geldi kamera tarafına. Cihazın arka tarafında 8 megapiksel çözünürlüğünde bir kamera konumlandırılmış. Ön tarafa geldiğimiz zaman da 5 megapiksel çözünürlüğünde bir kamerayla karşılaşıyoruz. Aslında tabletlerde kameralar kullanıcıların pek fazla önemsediği bir şey değil. Son zamanlara kadar öyleydi. Çünkü biz tabletleri genel olarak ne için kullanıyorduk? Medya tüketimi yapmak için, oyun oynamak için kullanıyorduk. Ama pandemiyle beraber tabletler biraz daha toplantı aracıymış gibi kullanmaya da başlanıldı. Bundan dolayı biz sizler için bazı testler de yaptık. Bu cihazla beraber çekmiş olduğumuz fotoğraf ve video örneklerini şimdi isterseniz beraber göz atalım.
Testlerimizden sonra sıra geldi hoparlör tarafına. Dediğim gibi bu ürünün toplamda 4 adet hoparlör konumlandırılmış. Ses seviyemiz oldukça yüksek. Tizleri çok daha yoğun bir şekilde hissedebiliyoruz ve sesimiz net bir şekilde geliyor. Baslar az da olsa kendini hissettirebiliyor. Bu fiyat bandındaki bir ürüne baktığımız zaman hoparlör performansı bence çoğu kullanıcının beklentisini karşılayacaktır. Şimdi isterseniz sizler için gerçekleştirmiş olduğumuz hoparlör testine de yakından bakalım. Hoparlör testinden sonra sıra geldi batarya tarafına. Ürünümüzün içerisinde 7040 mAh büyüklüğünde bir batarya yer alıyor. Bu batarya 15 wattlık bir hızlı şarjı destekliyor ama kutudan çıkan adaptörümüz maalesef 15 wattı desteklemiyor. Sizin ek olarak 15 wattlık bir adaptör bulmanız ya da satın almanız gerekecek hızlı şarj olacak şekilde bu ürünü kullanmak için. 10.5 inçlik bir tablet olarak göz önüne aldığımızda bu büyüklük, yani batarya büyüklüğü oldukça ideal görünüyor. Batarya durumu genel olarak bu şekilde. Gelelim yazılım tarafına. Ürün içerisinde Android 11 işletim sistemi konumlandırılmış durumda. Genel olarak problemsiz çalışıyor, herhangi bir olumsuz durumla karşılaşmadım. Peki Enes, bizler bu tableti almak istiyoruz. Kaç para ödememiz gerekiyor? 2300 liradan başlayan fiyatlarla Galaxy Tab A8 modelini satın alabilirsiniz. Giriş segmentte konumlandırılmış bir model. Bunu bilerek ürüne bakmanızda kesinlikle fayda var. Sizler Galaxy Tab A8 hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka bir inceleme videosunda görüşmek üzere. Ben Enes, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.